Arkadaşlar sizinle beraber bugün bir şey konuşacağız. Arkadaşlar bu sabah kalkarken ben kahvaltımı yapıp üzerime giydim arkadaşlar. Sonra babamla beraber arabaya binip ip ve keçemi alıp otelin oraya gittik. Bir tane otel var. Orada bir kenara çektik. Sonra da atları gördük arkadaşlar. O at amcamın atı vardı orada. On, onu bize satacaktı. Onu tutacaktık. Onu tuttuk arkadaşlar. Ben tabii benim üstüme koştuğu için ben çok korktum. At sıkıştırdık ya, o kenarda boş, at üstüme doğru koştu. Ödüm koptu. Üste doğru koşuyorum. Ben de ki kaçmasın. Tamam mı? Sonra atı başka bir kenara sıkıştırdık. Evin arkasında küçük bir dar alan var. Babam o taraftan gitti. Fuat amcamla ben bu taraftan dolandık. Şimdi diğer atlar çıktı. O kaldı. Onu böyle tuttu babam. Şey, kamyona yükledik, getirdik ahıra. Şu an ahırda bir sürü boncuk taktım. Yarın sabah erken kalkarsam binebileceğim inşallah. Zaten atlar, bizim köpekler alışkın değil ya atlara. O yüzden haylayabilir, bilmiyorum artık. Bağlayacağım onları zaten. Bir tanesi zaten çok uzaklara gidiyor. Nasıl bir şeyse. Bir tanesi serbest kalacak. Toramandır o. O zaten gezsin. Yeni ya arkadaşlar, o gezsin. Sahibi vardır belki, bilmiyorum. Ama sahibi yok diye biliyorum ben arkadaşlar. Bizim eve çok gel. Ya köpek. Geceleyin girdi. Arkadaşlar sabah size atımı göstereceğim. At erkek arkadaşlar, kısırlaştırılmış. Bugün çok bindim ata, at yoruldu ya. Ya ahırda bindim, gerçi hiç dışarı çıkarmadık da. Çoğunluk ahırda bindim. Bir kez çıkardık dışarı ben binmek için, köpekler hayladı da. At ürkmüyor en azından. Ürktüğünde beni kaçıracaktı. Köpeğe bak ya, çok sinirlendim köpeğe. Öf, arkadaşlar. Bir tane de köpek getirmeye düşünüyoruz arkadaşlar. Dört tane köpeğim olsun diyorum. Birim, biri Karabaş, biri Eren, biri Toram. Man, o diğer getireceğimin ismi de Zeytin. Zaten Kangal. O diğeri hem de şey Kara Kangal. Arkadaşlar bunu getireceğim. Onu büyüteceğim.
Arkadaşlar sizlerin de hayvanı var. Yorumlara yazmayı unutmayın. Özellikle at videoları kanalınızı yazın ve ben sizin videolarınızdan bulup görebilirim. Belki ama ilk videonuz at videosu olsun lütfen. Size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, ben kafamı vurdum okulda. Arkadaşım çağırdı, ben ebelemeye gidiyordum. Arkadaşım çağırdı beni. Ben sandım ki o beni durduracak, kendisi koşacak, beni geçecek, ebeleyecek. Ben o sıra koştum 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 arkama baka baka. Sonra bastım bastım bastım. Hovazla kafayı bir duvara çarpmayayım mı? Duvara bir çarptım. Şişmeye başladı. Sonra öğretmeni aradık. Sonra müdürün yanına gittim. Onlar da annemleri aradı. Sonra ben geldim eve. Yani ödevim yok. Çok iyiyim. Keyfim yüzde yüz. Az önce bir tost yapmışım. Çok şeydi ya. Tuzluydu. İnce peynir koydum. Eriyor diye. Salam koydum. Bir de domates koydum. Domatesi sevdiğim için arkadaşlar günde olsa elli tane yerim. Böyle bahçeye gizli gizli giriyorum. Oluşmuşları böyle dızlayıp yiyorum. Arkadaşlar bahçelerdekiler çok tatlı değil. Böyle ekşi tatlı gibi. Ortaya çok karışık güzel bir tat çıkıyor arkadaşlar. Normalde başka sebzeler yapanlar şey veriyor ya, ilaç milaç. O yüzden onlarınki tatlı oluyor sadece diye onlar ilaçlıyorlar ya, tatlı yapıyorlar. Bizimkiler hem ekşi hem tatlı karışık bir şey ortaya. Ama çoğunluk ekşi tadını hissediyorsunuz. Tatlı tarafını da hissediyorsunuz ama en güzel ekşi tarafı. Bugün domates dızladım bizim bahçeden. Bizim kaç tane bahçemiz var söyleyeyim mi arkadaşlar size. Biri evin yanında şurada hemen. Annemin küçük bahçesi. Yani bir kare kadar yani. Sonra bir de o yanda bir tane aşağıda tarla var. Onun yanında da aşağısında bir tane daha tarlamız var. Arkadaşlar üç tane tarlamız var. Keşke dört olsun. Dört tane olsun. Oo, gözüm acıdı. Girdi içine. Vallahi çok uykum var ya.
Gözümden yaş geldi, yüzde yüz belli ya. Aha, aha. Bak. Gözüm doldu. Hayatımda ilk defa atım oldu ya. Normalde beyaz dişi at alacaktık arkadaşlar. Fuat amcanın tanıdığımız birisinin atı satılıyormuş. Fuat amcanın. Dedi ki baba ona onu al alak. Babam dedi ki onu alak. Dedim tamam dedim. Ben zaten ata iki milyar verdim. Yani iki bin verdim. Devamını babam verecek. Dedem de iki milyar verecek. Aldık atı şu an. Şu an at bizde ahırda. Sabah gösteririm size. Bugün fazla binemedim, süremedim yani. Sabah erken kalkıp atı ayarlayıp malı götürmeyi düşünüyorum. O atım mı yorga at mı bilmiyorum ama çok güzel bir at. Erkek ya, böyle insan sanar ki şaha kalkar ama kalkmıyor. Böyle boncuk boncuk her şeyi taktım. Elimde ne varsa boncuk taktım. Yani elimde elli tane boncuk var. ellisini de taktım. Hayvan boncukları almıştım ineklerim için. Dedim ki yok ben bu ata takayım. Atım gelecek. Atı öyle seviyorum ki küp şeker verdim, elma verdim, ot verdim. O sadece aralarından otu yedi. Arkadaşlar nasıl geceliyim? Altın başım her yerim aynı. Normalde kurbağalı şeyim vardı da geceliğim vardı, onu çok severdim ya. Şu an olsa bana giyeceğim. Anama söyleyeyim, İstanbul'a giderken alırız. Arkadaşlar şu an bir şey fark ettim. Böyle